Oynanan oyun o kadar büyük ki bir yandan milleti ekonomik olarak darboğaza sürüklediler, yokluğa, yoksulluğa sürüklediler ve millet artık çalışan, işçi, memur, esnaf, sanayici, ticaretle uğraşan emekliler geçimini zor edecek hale düşürüldü ve ondan sonra böyle bir kurnazlığın içine girdiler. Zannettiler ki millet başının derdine düştü, geçim derdine düştü. Bu ve benzeri bir takım oyunlara karşı başını kaldıramaz, itiraz edemez sandılar. Ama onlar Türk milletini tanımıyorlar. Türk milleti yeri geldiğinde açken, susuzken dahi varlık ve bekasını korumak için bütün varını, yoğunu ortaya koymasını bilir. Yine de bilecek.